Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gözler adında korkutucu, lanet olasıca bir videoyla karşınızdayız. Hangi seviyede oynayan? Normal, zor, kabus seviyesinde oynayacağım. Bakayım nasılmış. Ne diyor bu? Evet, kabus yani çok en zor seviyede oynayacağız. Burada yazılar var. Boş ver oku. Kim okuyacak şimdi, uğraşacak. Evet, lanet olasıca bir canavardan kaçacağız sanırım. Bilmiyorum artık. Oyunu hep beraber oynayıp bakacağız. Evet, açılıyor. Devam edelim. Gözler. Kabus seviyesi bu arada, unutmayın. Yani kolay seviye değil, en zor seviye şu anda. Ne oluyor lan? Ha, şeymiş. Oha, şimdiden ışıklar yandıysa biz hiçbir şey yapamayız. Şu torbayı alalım. Aha, bir torba yine bunda. Başka torba yok. Çıkalım şuradan. Gözleri alalım. Kim burada? Geliyor. Gözümüze basalım. Evet. Göz sayesinde kurtulduk. Şuradaki gözleri almalıyız. Bir, iki göz. Böylelikle canavardan biraz şey bizi koruyor sanırım. Yine geliyor abi. Hiçbir şey yapamadık. Neyse, tekrar oynayacağız. Başlangıçta gözümüze bastık ama. Neyse, geç şunları. Devam et. Size yukarıdaki katları ve aşağıdakileri de göstereceğim. Biraz kötü son oldu. O kadar kötü oynamıyorum ben bu oyunu tabii ki de. Ben de kabus seviyesindeyim. Dur bekleyelim. Bir gitsin şu tarafa. Yine o lanet olasıca sesi geliyor çünkü. Burada olmasın mı? Evet, sonunda gitti. Kabus bölümünde yaparsan böyle olur işte. Şu gözü alalım. Neyse şuraya git. Burası neresi be? Çöplük yerine dönmüş. Neyse. Hı. Evet, sesi geliyor.
Bizim derhal göz bulmamız lazım. Evet, bir tanesini bulduk. Bir de tanesi de burada göz. Aşağı kata mı gitsek yukarıya mı? Bence bir aşağıya inelim. EyesTheHorrorGame. Evet, şurada bir çuvalımız var. Al, alalım. Alamıyoruz. Aldık. Yani bir göz yine var. Yine sesi geliyor ya. Çıkayım mı acaba? Ha, kaç demediğine göre burada değil. Gözü kullan, gözü kullan. Evet. Maalesef yine öldük. Evet, bu son oynayışım. Bu reklam ne ya? Evet, şu anda reklam izlemek zorunda değiliz tabii ki de. Tekrar oyna. Şu anda en zor seviyede de oynuyorum bu arada. Yazıları geçelim. Bu son oynayışım artık. Bir araştırayım etrafı. Adama hiçbir şey yapamadık resmen. Şimdi de yukarı kata bir gidelim. Arkadaş, bu ses nedir be? Sesi bile çok korkutucu. Kaç diyor. Kaçalım, kaçalım. Gözü kullan, gözü kullan. Başı kopmuş insan. Yine hiçbir şey yapamadık abi. Evet, kabus seviyesinde göz göz medya oyununun sonuna geldik. Yani videomuzun kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu lanet olasıca videodan umarım korkmamışsınızdır. Ya da korkun, bir şey olmaz. Korkmak iyidir. Kendinize iyi bakın. Bir daha dahaki videomuzda görüşürüz. Yine korkutucu videolar olacak. Sakın kaçırmayın.